Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sıvı sabundan slime yapmayı deneyeceğiz. İki farklı markam var. İkisiyle de deneyeceğiz. Bakalım hangisiyle olacak. Aslında bunu bir challenge diye düşünebiliriz. Gerekli malzemeleri çoğunuz biliyorsunuzdur. Çünkü daha önce sıvı sabun ve şampuanla yapılan bir sürü video çekildi. Ama ben yine de söylemek istiyorum. İstediğiniz marka, istediğiniz renkte sıvı sabun, tuz, iki tane tabak, bir tane de çubuk. İsterseniz kaşık da kullanabilirsiniz. Ben iki tane tabak kullanacağım çünkü iki tane farklı slime yapacağım. Hemen yapmaya başlayalım. İlk önce pembe renkte olan sıvı sabunumuzdan başlamak istiyorum. İçerisine istediğimiz kadar koyuyoruz. Birazcık daha koyacağım. Evet, bu kadar yeterli. Çok güzel bir rengi var gerçekten. Şimdi içerisine 1-2 cimcik kadar da tuz ilave edeceğiz. Birazcık ilave ettim. Şimdi karıştıralım. Bakın hemen jelleşmeye başlıyor zaten. Aynen boraks gibi. Çok katı bir kıvam aldı arkadaşlar gerçekten de. Bence bu sıvı sabunun için bu kadar tuz miktarı yeterli. Eğer çok fazla tuz koyarsanız arkadaşlar sıvılaşacaktır. Sıvılaşırsa içerisine birazcık daha sıvı sabun ilave edebilirsiniz. Evet. Daha fazla katılaşması için arkadaşlar bunu birazdan buzlukta 5-10 dakika kadar bekleteceğiz. Ama ondan önce diğer slime yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Gerçekten de çok koyu bir kıvam oldu. Sıvı sabunu gösterirken zaten markasını da gördünüz. Siz de isterseniz bu markayla yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben sarı olan sıvı sabunumu yapacağım. Yine istediğimiz kadar içerisine döküyoruz. Evet, bu kadar yeterli. Birazcık daha dökelim. Şimdi yine bir cimcik kadar tuz ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Evet, bu da hemen jelleşmeye başladı arkadaşlar. İki sıvı sabunumun markası da aynı marka. Aqualin diye bir marka. Umarım doğru söylemişimdir.
Evet, bu da böyle oldu. İkisi de gerçekten arkadaşlar çok katı oldu. Şimdi dediğim gibi ben 5-10 dakika boyunca bu ikisini buzlukta bekleteceğim. Evet arkadaşlar, geldim. İkisini de 5-10 dakika boyunca buzlukta beklettim. Dediğim gibi çok koyu kıvamlar olmuş. Bakın. İkisi de çok güzel bir slime olmuş. Eğer siz de bu slime'ı beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bir de pembe olana bakalım. Evet, bu da çok koyu bir kıvamda. Oynamaya başlayacağım. Arkadaşlar ben ikinci kez bu slime'ı yapıyorum. Daha önce sadece bir kez denemiştim. Ama bir süre sonra elde eriyor arkadaşlar. Normal boraksla yapılan slime'lar gibi değil. Bakın çok küçük olmuş ama çok güzel olmuş bence. Bakın. Bence bunun içerisine birazcık daha sıvı sabun koyulursa ve birazcık daha boraks ilave edilirse çok güzel bir slime olur. Evet, şimdi diğerine bakalım. O da nasıl olmuş. Diğeri de sarı renkte. Az önce oynadığımız da pembe renkteydi. Bunu da aldım. Evet, bu da çok güzel olmuş. Bu arada arkadaşlar şampuan ile yapılan slime videosunu da çekeceğim. Merak etmeyin. O da çok yakında kanalımda olacak. Evet, bu da çok güzel. Ama dediğim gibi içerisine birazcık daha sıvı sabun, birazcık daha boraks ilave edilirse daha da güzel slime'lar elde edebiliriz. İkisi de bence süper oldu. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.